Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün günlerden pazar. Aslında pazar günü hava açık gösteriyordu ama niyeyse hava bir kapalı. Yağmur mu yağacak, ne yapacak? Bilemiyoruz. Önceki videoda ben şey demiştim. İkinci videoda videolardan diyorum. Arabalardan bahsedelim demiştim. Öyle yapalım bugün de. Neyden bahsedelim? Başımıza bir tane Honda belası vardı. 1.5 X'lerden yumurta kasa diye geçiyor, hatchback. Ankara'dan bir Honda beğenmiştim. Neyse adamla anlaştık, konuştuk vesaire falan filan. İyi dedik, gelip alalım. Gittik Ankara'ya. Daha doğrusu ben gitmedim. Eniştemgil gitti. Ben çalışıyordum. Eniştemgil gitti, işlemleri yaptılar vesaire falan filan. Noterdi, carttı, curttu. Her neyse arabayı aldılar. Bursa'ya doğru yola gelirken işte Bursa'ya yakın bir yerlerde araba tuttu, conta yaktı. Yani <laughs> artık şans mı dersin? Hani bir cenabetlik mi dersin? Ne dersin? Daha ben arabayı hiç görmemişim. Daha arabayı canlı canlı hiç görmedim. Araba conta yaktı gelirken. Ondan sonra neyse işte çekici falan filan çağrıldı. Araba oralarda bir yerde hani yakın bir sanayiye çekildi. Orada işte contası falan bakıldı, motoruna falan bakıldı, cart curt edildi. Tabi bu sürede 2-3 hafta geçti. Ben hala arabayı canlı canlı görmedim. <clears throat> Neyse 2-3 hafta sonranın ardından işte araç Bursa'ya geldi. Sonunda arabayı canlı canlı görmek nasip oldu. Abi öyle fren mi yapılır, ne yapıyorsun ya? Canlı canlı görmek sonunda nasip oldu. Ondan sonra neyse burada arabayı kullandım. İşte 3-5 ay sonra bu arabadan bu sefer de gene yağ yakma muhabbetleri falan filan çıktı. Ondan sonra tekrar bir sanayiye gittik. Sanayinin yolunu tuttuk tekrar. Bu sefer o zamanın parasıyla, ya bundan bir 4-5 sene önce, belki yok ne 4-5 senesi, rahat bir 6-7 sene önce o zamanın parasıyla 3-4 milyara mı 5 milyara mı ne yaptırmıştım motoru Bursa'da.
Şu an nereden baktır, hani şu an yaptırmaya kalksam motor nereden baksan 50 60 70 milyar falan bir şeydir. Belki daha azdır, belki daha fazladır, bilmiyorum. Neyse, burada da motoru yaptırdık. Ondan sonra ulan bir hafta sonra tekrar sorunlar çıkmaya başladı. Bu sefer de karbüratöründen, onlar karbüratörlüydü. Bu sefer de karbüratör sıkıntı çıkarmaya başladı. Sonra gittik Bursa'ya, bir tane karbüratörcü bulduk. Adam iki karbüratörden bir tane karbüratör çıkardı. Yani şöyle diyeyim, benim karbüratörün sağlam parçalarıyla kendi elinde olan karbüratörün sağlam parçalarını birleştirip ortaya bir tane karbüratör çıkardı. Eskisine nazaran güzeldi. Hani güzel olmuştu ama 2 gün sonra o da patlak vermeye başladı. 2 gün sonra o da gene mala bağladı. Rölantisi falan filan dengesizleşti. Gaz yemesi falan filan iyice gitti. Gene karbüratörden yanı sıkıntılar çıkarmaya başladı. Ondan sonra onu yaptırıyorsun, başka bir sıkıntı çıkıyor. Onu yaptırıyorsun, başka bir sıkıntı çıkmıyor. Yani bir Honda aldım. Hani derler ya Honda hayat Honda diye. <laughs> Yemin ederim var ya, hayattan soğuttu beni. Bak öyle bir Honda'ydı ki yemin ederim beni hayattan bezdirdi ya, bezdirdi. Ondan sonra neyse, ben bu arabayı artık o kadar soğudum ki hani araba sanayiden çıkmıyor. Araba sanayiden çıkmıyor. Kullanamıyorsun. Hani kullanınca korkuyorsun, acaba yolda kalır mıyım? Yolda başıma bir şey gelir mi? Araba sorun çıkarır mı? Sürekli korkarak kullanıyorsun arabayı. Neyse, ben bu arabadan artık soğumaya başladım. Daha doğrusu soğudum. Sonra ben bunu ilana verdim. İlana koydum. Tabii bu o zamanlar bu arabanın da piyasası yok. Öyle hani tutulan bir şey değil. Tek kapı sonuçta. Hatchback olduğu için tutulan modeli değildi. Bir iki ay öyle araba yattı. Hiç kullanılmadı. En sonunda İstanbul'dan bunu proje olarak değerlendirilecek arkadaşlar geldi. Onlar aldı. Meğersem <laughs> ama onların da başına şöyle bir talihsiz olay geldi. Gerçekten bunu biz de bilmiyorduk. Arabanın benzin deposu sıkıntılıymış. Hani biz onun içine benzin atıyorduk ama gazda kullanıyorduk genelde. Hiç benzinde denemek aklımıza gelmedi. Biz de hiç zaten arabayı süremedik ki deneyek. Hani arabayı biz aldık. Hatalar, hani hatalar değil, sorunlar çıkmaya başladı. Arabayı doğru düzgün hiç binemedik yani. Onu yaptırıyor, o çıktı. Onu yaptırıyor, o çıktı. Ondan sonra neyse bu arabanın benzin deposunda yamukluk mu ne varmış galiba. Benzin tam o şamandıraya gelmiyormuş. Sıkıntıymış yani, benzinde çalışmıyor araba. Sonra biz bu adamları sattık. Adamlar yolda bizi bir arıyor. Kardeşim diyor, bunun benzininde sıkıntı mı var?
Hayırdır abi, ne oldu? Benzini fullledik. <clears throat> Ama benzinli araba çalışmıyor. Hadi dedik. Al bir de buradan yak. Adamları mağdur etmemek adına biz de adamlara şöyle bir teklifte bulunmuştuk. Abi dedik, sen git onu yaptır. En kötü parasını biz sana gönderelim. Hani sonuçta mağdur olmasınlar. Biz olduk, onlar olmasın en azından. Ondan sonra o olay öyle kapandı. Sonra kafeste bir Tofaş sevdası vardır Türk milletinde genelinde. Bizde de vardı illaki. Gittim bir tane Tofaş aldım. Doğan Selex Mustafa Kemal Paşa'dan. Krem rengi miydi? Bej rengi miydi? Bal köpüğü renginde bir renkti. Bu sefer ona bir şeyler yapmaya başladım. Modifiye demeyeyim de aksesuar diyelim. Çünkü modifiye ayrı bir dünya. Sadece hani bir cam filmi işte jant takmayla veya yere basmayla falan modifiye olmuyor. Bu sefer ona aksesuarlar falan yapmaya başladık. İşte cam filmini yaptık, arabayı bastık, jantını hallettik, ses sistemini falan filan hallettik. Ya ulan bu sefer de polisler soğuttu beni arabadan. Ya arabaya biniyorum gezmek için. Hani arabanın bütün evrakları tamam. Hani trafiğe eksi herhangi bir engeli yok. Hani trafiğe uygun, öyle abartılı bir basık falan da değil. Lastik hizası yani. Ne çok basık ne şey. Tam kıvamında yani. Öyle sürtmeydi, dertmeydi falan filan derdi yoktu arabanın. Neyse bu sefer de polisler beni soğuttu bu arabadan. Her köşe başında <laughs> abi ara gaz diye bağırıyorlar. Bu sefer de her köşe başında polis çevirmesiyle uğraştım. Hani Tofaş'ın adı çıkmış ya bir kere. Bir laf var ya, adın çıkmış 9'a inmez 8'e diye. Aynı. Ya bir polis görüyor direkt çeviriyor. Bir polis ya abicim düşünsene. Ya ben Tofaş'ta yemin ederim 200 metre aralıklarla çevrildiğimi biliyorum ya. Ya şöyle düşün, adam beni burada çeviriyor. Şu köşeye dönüyorum, başka bir polis bir daha çeviriyor. Artık yıldım yani. Onu da toplasam bir ay kullandım, kullanmadım. Onu da polisler yüzünden sattım. Sürmesi keyifliydi halbuki. Hoşuma gidiyordu yani. Neyse ondan sonra ne alayım ne alayım diye düşünürken Opel Vectra'ları seviyorum. Bu GT'ler falan var. Onlar güzel. 2000 motor olanlar. Dedim ben kendime bir Opel Vectra alayım. Bir de Opel Vectra'yı yapalım, deneyelim. Nasıl olacak, nasıl edeceğiz.
Neyse Opel Vectra aldık Bursa'dan, Gürsu'dan. Kilometresi 240 binde miydi neydi? Onların da tek sıkıntısı elektrik aksamı. Hani motor tesisatı veya elektrik tesisatı sürekli sıkıntı çıkaran, kronik olan bir şeyler, arabalar sıkıntılı yani. Allah'a şükür biz öyle pek fazla sıkıntı yaşamadık ama. Neyse ben bu arabayı aldım. Ben bu arabaya bir body kit yaptım. Ama o body kit'i sürekli deniyoruz yani. Sürekli farklı farklı body kitler. Hani sürekli farklı tamponlar, marşpiyeller, arka tamponlar. Arabayı hani şekilden şekile soktum. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Gittim ben buna F30 tamponu taktım. Yani şunu Opel, yani herkesten önce ben takmışımdır muhtemelen onu. Ondan sonra F30 tamponu taktım. Gittim işte body kitini vesaire falan filan onların tekrar ayarladım sıfırdan. Sonra gittim bir tane jant taktım. Jantını taktım. Ondan sonra işte gittim buna bir de ses sistemi yaptım. Bir 40-50 milyara yakın bir ses sistemi yaptık biz buna. Şu an ya araba o kadar güzel bir kıvama geldi ki. Yani tek derdimiz, yani o Opel'de tek derdimiz şu an sadece rengiydi. Rengi yani. Tek sıkıntımız rengi. Abim, abim canım, tam döneceğin zaman sinyal veriyorsun, görmedik sanma. Neyse işte arabanın renginden yana sıkıntımız vardı. Metalik siyahtı rengi ama lacivert gibi duruyordu. Böyle mavi lacivert gibi güneşe geldiği zaman öyle duruyordu. Sonra ben gittim abi bunu komple boyaya verdim. Bunu komple mat siyah yaptırdım. Komple mat siyah oldu. Ama araba hani boyası da oldu ya, body kit falan filan da var. Hatta resimlerini koyarım videonun sağına soluna bir yere. Arabanın resmini koyarım. Hatta Instagram sayfamda da var. Instagram sayfamı da kenara bırakırım. Araba Bursa'da veya hani Bursa'da bayağı bir ünlü oldu. Çünkü hani bakan bir daha bakıyordu. O tarz bir arabaydı. Hatta ondan sonra Ünal Turan da yapmıştı bir tane Opel Vectra. Ünal Turan'ı da zaten arabacıların geneli bilir. O da bir Opel Vectra yaptı ama Allah'tan ben ondan önce yaptım. Hani yoksa işte Ünal Turan'dan gördü de yaptı, yok özenti, yok şöyle yok böyle dememeleri için. Ya ben böyle şeyleri sevmiyorum çünkü. Allah'tan ondan önce ben yaptım.
Ondan önce ben yaptığım için keyfim <laughs> çok yerindeydi. İyi dedim, benden sonra yaptı. Ondan sonra sırf o Opel, o da Opel Vectra'ya şey yaptı. F30 tamponu taktı. Sırf o onu yaptı diye ben gittim. Arabanın F30 tamponunu söktüm. Çünkü şöyle bir şey var. Hani bir kişi yaptıysa ve Ünal Turan şimdi ünlü olan biri, meşhur olan biri. Herkes görüp yaptıracak. Ben de herkeste olan bir şeyi kendim kullanmayı sevmiyorum. Bu sefer de ben gittim Opel'e Maserati tamponu taktım. <laughs> Onun da resmini koyarım. <laughs> Ama Maserati tamponu taktıktan sonra nedense arabadan bir soğuma geldi bana. Arabadan bildiğin soğuyorum ya. Araba çok güzel oldu Maserati tamponuyla. Ama ben arabadan soğuyorum. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Tabi o zamanlarda hafif hafif sıkıntı çıkarmaya başladı. Biz bunun motoruyla da oynamıştık. 136 beygir normalde orijinali. 2000 motor 136 beygir. Ben bunu 220 beygir yaptırmıştım. Bayağı bir para harcadım motoruna. İşte ondan sonra hafiften de sıkıntı çıkarmaya başladı. Dedim ben en iyisi bu da Honda'ya dönmesin. Ben bunu elden çıkarayım çünkü hani başımıza geldi ya bir kere, akıllandık. Daha yer miyiz? Ondan sonra ben bunu direkt elden çıkardım abi. Şimdi kaldık mı böyle sap gibi ortada arabasız bir şeysiz. Sonra bir 4-5 ay hiçbir şey yapmadım, almadım. Ya aslında gene araba bakıyordum ama bizim bir arkadaşın motoru vardı, onu sürdüm. Baktım motoru sürmesi keyifli. Motoru sürmesi keyifli. İnsan kendini bir özgür hissediyor. Trafik derdin falan filan yok. Masraf açısından da çok iyi. Hani nasıl diyeyim? Mesela arabayı bir bakıma götür. Arabayı bakıma götürsen atıyorum örnek veriyorum 6-7 bin lira. Şu motoru götürsen 2 bin lira 3 bin lira. Yakıt açısından da gayet makul. Dedim ben niye motor almıyorum? Gittim abi Pulsar RS200 aldım. Ha, aslında 600'lere falan da geçebilirdik. Veya ne bileyim başka bir markaya da CBR, R25'e falan filan da geçebilirdik. Ama şimdi eski model binmek yerine tabi sıfırları da onların biliyorsunuz uçuk. Hani eski modeline de binmek yerine gittim 2024 model sıfır. Huyunu suyunu bildiğim Pulsar aldım. <clears throat> Ondan sonra bunun memnun muyum? Memnunum. Memnun olmamam için herhangi bir sebep yok. Çünkü fabrika hataları var mı? Var. Ne var? Şu grenajlarda açıklar var. Orijinal aynası sürekli düşüp düşüp duruyor. Bu ama onun dışında ekstra başka bir sorun yok. Şu an gayet memnunuz. Biniyoruz, sürüyoruz, ediyoruz. Şimdi ben böyle dedim ya, kesin bir sorun çıkar. O da beni bulur.
Onun dışında böyle yani. Aslında daha çok araba geçti elim, hani altımdan. BMW'ye de geçti. Tigra'sına da bindik. Ne bileyim Doblo'suna da bindik. Enişte paketine de bindik. Her bokuna bindik. Ama şimdi onları anlatmaya kalkarsam oho, çok çok uzar. Çok uzar bu muhabbet. Bu videonun konusu da böyle olsun. Ve mikrofon işini galiba hallettim. Şu an mikrofondan sesim bence gayet güzel geliyordur. Yani yemedim içmedim. Sonunda şu mikrofon işini hallettim. Gerçekten beni 2 gündür öldürdü. Dünden bugüne kadar <laughs> öldürdü ama hallettik. Sonunda çok şükür. Şimdilik böyle devam. Tıt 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 tıt. Şuradan biz bir gidip çay içelim. Abi. Abi ne yapıyorsun abi? Allah Allah, ne yapıyorsun ya? Psikopat mısın, manyak mısın? Sinyal veriyor, sonra sinyalini kapatıyor, düz devam ediyor. Ya motorun güzelliği gerçekten en çok sevdiğim yönü yani. Motorun en çok hoşuma giden güzelliği. Şu trafik derdin yok abi ya. Hani gerçekten trafik derdin yok. Mudanya'yı bilenler bilir. Pazar günleri bir de hava güzelse, hani güneşliyse vay halimize. Yemin ederim arabayla, bak arabayla şurayı düşünün ya. Buradan şu ileriye kadar, ikinci direğin oraya kadar, tamam mı, gitmek yemin ederim 15-20 dakika sürüyordu. Arabayla o şekilde. Hele ki hava böyle yazın, abo havalar bir güzel olsun. Üf. Mudanya'yı o zaman gördüm. Hani Mudanya'daki insanlar Mudanya'dan kaçıyor. <laughs> Bursa'daki insanlar Mudanya'ya geliyor. Onlar Bursa'dan kaçıyor, biz Mudanya'dan kaçıyoruz. Tabii ki sonuç hiçbir zaman değişmiyor. Her yerde trafik oluyor. Ama şu mikrofon işini çözdüğüm için gerçekten çok mutluyum şu an. Daha iyi. Ha, mikrofon işini de nasıl çözdüm? Gittim mikrofon aldım abi. <laughs> Mikrofon buldum. Daha kaliteli, daha orijinal.
Mikrofon aldım. Onu da bu kaskın ağız kısmına direkt yapıştırdım. Şu an herhangi bir sorun yok. Gayet enfes. Şu anlık bu bizi götürür bayağı bir. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırayım. Videoyu beğenip abone olursunuz. Desteklerinizi esirgemezseniz biz de bir yere gelmeye çalışırız İnşallah, umarım ve sanıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Seviliyorsunuz.